Alçaklara. Bakın yanına kimleri almış en son. Şu görmüş olduğunuz Ergin Atabey, şu alçak. Şu yanına alarak canlı yayın yapmış olduğu bu alçak on üç Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Mavi Çarşı katliamını gerçekleştirmiş ve on üçü, on üç kadın ve çocuğu katletmiş bir alçaktır. Bu alçağa televizyonlarda yayın yaptırarak cezaevinden mesajlar yağdırıyorlar. Peki bir diğeri, Hamili Yıldırım, şu alçak. Kim bu biliyor musunuz? Tunceli'de, Erzincan'da, Sivas'ta, Bingöl'de tam kırk yedi askerimizi, polisimizi, korucumuzu ve sivil insanımızı katleden bir alçaktır. Cani başıyla beraber poz veren bu alçaklar Sözcü Televizyonu'nun karaltı, karartıldığı gün ekranlara çıkıyor ve cezaevinden bu aziz millete bazı ifadelerle konuşmama başlayacağım. Basın ve ifade özgürlüğü demokrasinin olmazsa olmaz şartıdır. İktidarımızda bu özgürlükler evrensel standartlara ulaştırılacaktır. Gazeteciler yazdıkları yazılar nedeniyle cezalandırılmayacak, eleştiri ve haber yapma hakkı korunacaktır. Partimiz düşünce ve ifade özgürlüğünün demokrasinin vazgeçilmez unsuru olduğuna inanır. Basın özgürlüğü bu özgürlüğün en temel güvencelerindendir. Basın üzerindeki doğrudan veya dolaylı sansür uygulamalarına ve otosansüre karşıyız. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafsız ve bağımsız bir yapıya kavuşturulacaktır. Gazetecilik faaliyetleri nedeniyle insanların cezaevine girmemesi için yasal düzenlemeler yapılacaktır. Evet, iktidara gelirken A K P'nin topluma verdiği sözler buydu. Ve A K P ilk kurulduğu yıllarda iki bin birde hem parti programına hem de iki bin ikide girdiği seçim beyannamesine işte bu vaatlerle girmişti. Fakat geçen zaman içerisinde ne yazık ki A K P bu vaatleri tutmak bir yana, ne yazık ki özgür medya üzerine kurduğu baskıyı ve istibdadı giderek arttırdı. Ve en son dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Sözcü Televizyonu ekranları karartıldı. Yine aynı şekilde Halk T V'ye de bir karartma cezası geldi. Ancak yürütmenin durdurulması kararı çıktığı için şimdilik uygulanmıyor. Ancak Sözcü'de de aynı durum olduğu için Halk T V'ye de muhtemeldir ki önümüzdeki günlerde bu cezanın teyidi gelecektir. Öte yandan Türkiye'nin çok saygın gazetecileri, başta Fatih Altaylı olmak üzere cezaevinde sadece ve sadece konuştukları için, gazetecilik yaptıkları için Ekranlarda Türk milletini aydınlattıkları için ve özgür, bağımsız medyayı temsil ettikleri için şu anda cezaevindeler. Geçtiğimiz günlerde Sayın Altaylı'yı Silivri'deki zindanda ziyaret ettim ve kendisiyle görüştüm. Dolayısıyla bugün özellikle Sözcü Televizyonu'nun logosuyla sizlerin karşısına çıktım. Çünkü artık bu logoyu on gün boyunca Türkiye göremeyecek ve insanların haber alma özgürlüğü, gazetecilerin fikir özgürlüğü ve bunları yayabilme özgürlüğü tek adam rejimi tarafından bu süre boyunca engellenecek. Peki televizyonlar susturulurken, ekranlar karartılırken acaba başka yerler stüdyoya çevrilip talimatlar verilebiliyor mu? Gelin İmralı'ya gidelim. Bu da İmralı'da alçak terör örgütünün elebaşının kurmuş olduğu stüdyodan yaptığı yayının görüntüsü. elli bin kişinin katili bu alçak İmralı'da örgüt üyelerini yanına alarak yayın yapıyor. Bunu örgüt üyeleriyle ve kendi mensuplarıyla paylaşıyor. Bu da yetmiyor, talimatlar veriyor. En son vermiş olduğu talimat, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulsun. Bu kurulacak komisyon yasayla kurulsun ve bütün partiler vazifesini yapsın. Başta DEM Parti olmak üzere. elli bin kişinin katili bu alçak cezaevinden yayın yapıyor. Stüdyoya çevirdiği ininden hem örgütüne hem de muhataplarına talimatlar yağdırıyor ve parlamentoya mesajlar veriyor. Bu alçağı orada ziyaret eden ulak heyeti önce onun mesajını parlamentoya getiriyor. Yine geçtiğimiz günlerde yapmış oldukları bir başka ziyaret neticesinde de o mesajı alıp saraya götürüyor. Türkiye'nin düştüğü hale bakın. Şimdi bu alçağın yanına almış olduğu kadrosundan iki kişiyi sizlerle paylaşacağım. Yani bunlara barış elçisi deniyor ya, barış güvercini deniyor ya, büyük düşünür, bilgi adam, filozof muamelesi yapılıyor ya bu alçaklara. Bakın yanına kimleri almış en son. Şu görmüş olduğunuz Ergin Atabey, şu alçak. Şu yanına alarak canlı yayın yapmış olduğu bu alçak on üç Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Mavi Çarşı katliamını gerçekleştirmiş ve on üçü, on üç kadın ve çocuğu katletmiş bir alçaktır. Bu alçağı televizyonlarda yayın yaptırarak cezaevinden mesajlar yağdırıyorlar. Peki bir diğeri, Hamili Yıldırım, şu alçak. Kim bu biliyor musunuz? Tunceli'de, Erzincan'da, Sivas'ta, Bingöl'de tam kırk yedi askerimizi, polisimizi, korucumuzu ve sivil insanımızı katleden bir alçaktır.
cani başıyla beraber poz veren bu alçaklar Sözcü Televizyonu'nun karartıldığı gün ekranlara çıkıyor ve cezaevinden bu aziz millete talimatlar yağdırıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu hale düşürmeye ve aziz milleti bu alçaklarla bu şekilde muhatap etmeye hiç kimsenin hakkı ve selahiyeti yok. Bu öfkemi, bu kaygımı, bu üzüntümü ve bu ikazımı Türk milletiyle paylaşmak mecburiyetindeyim. Ve Türkiye'nin başına örülmek istenen çorabı aziz milletimizle paylaşmak mecburiyetindeyim. Şimdi bir komisyondan bahsediliyor. Bir silah bırakma tiyatrosundan bahsediliyor. Gelin sizi iki binli yılların başına götüreyim. Büyük Orta Doğu Projesi'nin başladığı yıllara. Sayın Erdoğan'ın mitinglerde, toplantılarda bizim Büyük Orta Doğu Projesi'nde bir görevimiz var, ben eş başkanlarından biriyim dediği yıllara götüreyim ben sizi. O dönemde Irak parçalanırken, orada korkunç katliamlar, insanlık suçu işlenirken Erdoğan ben bu projenin eş başkanıyım diyerek mitinglerde boy gösteriyordu. Ve nihayet bu projenin ilk aşaması tamamlandı. Irak üçe bölündü. Güneyde Sünniler ve Şiiler, kuzeyde Türkmenler tamamen tasfiye edildi. Demografik yapı bozuldu ve otuz altıncı paralelin kuzeyinde Kürtlerin hakim olduğu bir bölge tesis edildi. Yıllarca burası korundu, muhafaza edildi, uçuşa yasak bölge ilan edildi, ekonomik olarak desteklendi ve burası petrol zengini, doğal gaz zengini, su ve tarım kaynak, tarım arazilerinden zengin, muhafaza edilmiş emperyallerin uzantısı bir uydu, satelit bir devlet haline getirildi. Gelelim iki bin on bire. O güne kadar Erdoğan'la Esad kardeştiler, arkadaştılar. Beraber tatillere gidiyorlardı. Bir gecede Esad oldu Esed ve Erdoğan'ın düşmanı. Ve bir gecede iç savaş başladı. Dünyanın her yerinden gelen radikal unsurlar Suriye'nin kuzeyinde konuşlanmaya başladılar. Ve bir iç savaşla beraber korkunç bir kaos başladı orada. İşte tam bu esnada Fırat'ın doğusunda, yine Kürtlerin yaşadığı bölgede yüz bin kişilik bir terör ordusu kurulmak için çalışmalar başladı. Irak'ın kuzeyinden peşmergeler Türkiye üzerinden yemek paraları da bizim vergilerimizden ödenerek intikal ettirildi ve Suriye'nin kuzeydoğusunda yavaş yavaş birikmeye başladılar. Bugün sayıları yüz bin. Yıllardır silahlandırıldılar, eğitildiler, donatıldılar, beslendiler, para yardımları yapıldı. Amerika devlet bütçesine koydu onlara para yardımı yapabilmek için. Her türlü lojistik destek sağlandı. yüz yirmi bin tır dolusu yardım malzemesi ve silah getirildi onlara. Ve P K K'nın uzantısı bu P Y D, Y P G unsurları yüz bin kişilik bir terör ordusu haline geldi.
Erdoğan bir zamanlar onlara Y P G terör örgütü diyordu. Fakat bugün Erdoğan onlara S D G, yani Suriye'nin demokratik güçleri, yani demokratlar diyor. Ve geçtiğimiz on yıl içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri sınırlarımızı ve birliğimizi, bütünlüğümüzü korumak için gerçekleştirmiş olduğu sınır ötesi operasyonlarında tam iki yüz otuz askerimizi şehit verdi. Kimlere? Erdoğan'ın S D G dediği, bizim P Y D, Y P G terör unsuru dediğimiz P K K uzantısı o alçaklara. Şurada daha birkaç ay önce TUSAŞ'a yine bu unsurların gönderdiği katiller tarafından gerçekleştirilen saldırıda vatandaşlarımızı, mühendislerimizi, pırıl pırıl insanlarımızı şehit verdik. İşte sınırımızın ötesinde böyle bir yapı var. Bu esnada Irak süreci tamamladı. Suriye süreci tamamlamak üzere. Çünkü Suriye'de artık Amerika'nın ve İsrail'in dediği oluyor. Suriye'nin güneyi tamamen İsrail'in kontrolünde. Suriye'nin batısı Golan Tepeleri İsrail'in işgalinde, Hermon Dağı İsrail'in işgalinde ve Suriye'de bütün altyapı ve üsler yok edildi. Sağlam kalan silahlar P Y D, Y P G'ye verildi ve yüz bin kişilik bir terör ordusu orada kuruldu ve tesis edildi. Amerika diyor ki şimdi Erdoğan'a, yıllar önce yazdığı mektupta olduğu gibi, bak Erdoğan, senin çok özel işlerini hallettim. Aptal olma, General Kobani ile anlaş, benim dediklerimi yap. Bunu ben söylemiyorum. Trump söyledi Erdoğan'a yıllar önce. Hala o mektup Amerika'da Trump'ın müzesinde duruyor. İşte bugün gelinen noktada Erdoğan'ın P Y D Y P G'ye S D G demesinin arkasında yatan gerçek budur. Yani Büyük Orta Doğu Projesi Irak'la başlayan proje bugün Suriye'de devam ediyor. Bir süre sonra bizim coğrafyamızı da bu ateş, bu alev teslim almak isteyecektir. Onun için bugün biz İYİ Parti olarak, Türkiye'nin sigortası olarak milletimizi uyarmak, milletimizi aydınlatmak ve gelmekte olan tehlikeleri milletimize duyurmak mecburiyetindeyiz. Yarın Süleymaniye'de bir tiyatro oynanacak. İşte bu tiyatroda terör örgütü P K K'nın birkaç unsuru bir yerlere konuşlanacak. Sözüm ona silah bırakma seremonisi yapılacak. Silahlar belki göstermelik olarak kırılacak veya yapılacak. Gerçek veya oyuncak silah bilmiyoruz. Türkiye'ye teslim edilmeyecek. Hangi alçak eylemlerde kullanıldığı bilinmeyecek. Balistik incelemeleri yapılmayacak. üç beş alçak terörist orada bir kahraman gibi elini kolunu sallaya sallaya hiçbir hesap vermeden çekip gidecek. Ve o tiyatroyu izlemeye gidenler, davetliler bunlara alkış tutacaklar.
Ve ellerindeki inanılmaz medya ve propaganda gücüyle sabahtan akşama insanların beyin kodlarına nüfuz edilerek dağlarda çiçekler açacak, böcekler uçacak terennümleriyle ve tiyatrosuyla milletin gözünün önünden gerçekler kaçırılmaya çalışılacak. Ve bu arada Büyük Orta Doğu Projesi tıkır tıkır işlemeye devam edecek. Bakın, Irak'ta bu süreç yaşandığında iki binli yılların başında aynen şimdi olduğu gibi o dönemde de milletvekiliydim. Terörü bitiriyoruz, P K K'yı bitiriyoruz diyerek Amerikalılar Erdoğan'a bir proje koydular. Dediler ki Irak'ın parçalanmasına sesini çıkartma. Irak'ın kuzeyinde bir Kürt devleti kurulmasına itiraz etme. Biz bu terörü bitireceğiz. E nasıl bitireceksiniz? Ben dedi size bir general tayin ediyorum. General Ralston. Sen de bir general tayin et. Erdoğan da peki dedi. Edip Başer'i tayin ediyorum. Otursunlar, bir komisyon kursunlar. Terörle mücadele koordinatörlüğü kursunlar. Ve bu iş bitsin. Arşive girdiğinizde göreceksiniz. İşte o dönemde de aynen bugün olduğu gibi nasıl o İmralı canisi talimatlar yağdırıyorsa, nasıl pazarlıklar yapılıyorsa o zaman da aynı tarzda pazarlıklar yapıldı ve bir takım dayatmalarla bir proje yürütmeye çalışıldı. O dönemde hem General Ralston'la hem General Edip Başer'le müteaddit defalar görüşen birisi olarak söylüyorum. Hep sordum. Nasıl olacak? Hangi sihirli değnekle bunu bitireceksiniz? Cevap yok. Çünkü o zaman da şimdi olduğu gibi bir prodüksiyon çalışması vardı, bir P R çalışması vardı, toplumu ikna etme ve inandırma çalışması vardı. Çünkü arkasında Büyük Orta Doğu Projesi'nin tıkır tıkır işlediği bir süreç vardı. Şimdi aynı şekilde Erdoğan'a deniyor ki biz seni destekleriz. Merak etme, biz arkanda dururuz. İktidarını sürdürmek için elimizden geleni yaparız. Sen yeter ki bu projenin ikinci ayağına karışma. Suriye'yi destekle. Oradaki şimdilik senin S D G dediğin, bizim de demokrat güçler dediğimiz o yapıları, aslında terör unsurlarını destekle, itiraz etme, bu iş bitsin. Sonrasına bakarız. İstenen bu. Ve maalesef işte bu süreç, yani yüz bin kişilik terör ordusunun tanınması ve Türkiye tarafından onaylanması için Türkiye'nin önüne konmuş bir projedir bu. Ve yarın bu projenin bir tiyatrosunu izleyeceğiz. Peki, bu tiyatrodan sonra ne olacak? Bu tiyatrodan sonra talepler gelmeye başlayacak. Hani diyorlardı ya, hiçbir şekilde pazarlık yok. Ama pazarlık var. Perde arkasında devam eden pazarlıklar var. Talepler gelmeye başlayacak. Nedir o talepler? İmralı canisi cezaevinden çıksın. Sonra İmralı'da <clears throat> bir saraycığa taşınsın. Alışkın ya bunların hepsi sarayda yaşamaya. Oradan örgütünü, oradan siyasi uzantısını, alçakları yönetsin.
İstenen bu. Başka? yedi bin tane alçak terör örgütü üyesi, az önce fotoğraflarını gösterdiklerim de dahil olmak üzere cezaevinden çıksın. T C K'yı değiştirin, infaz yasasını değiştirin. Bunları istiyoruz. Başka? Anayasa bir, iki, üç, dört değişsin. Başka anayasanın giriş kısmı, ruhu değişsin. Daha ne istiyorsunuz? Anayasa kırk iki. Yani eğitim dili Kürtçe olsun. Başka altmış altı değişsin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Kürtler ve Türkler kurdu densin. Ve ayrışma başlasın, bölünme başlasın. Türkiye parçalarına ayrılsın. İstenen bu. Projeyle arzu edilen bu. Talepler bu, pazarlıklar bu perde arkasında. Bizim önümüze çiçeklerle, böceklerle sunulan, dağlarda güller açacak denen ve yarın bir tiyatroyla Türk toplumunu ikna etmeye çalıştıkları projenin perde arkası bu. Peki başka ne istiyor bu alçak cani terör örgütünün elebaşı? İmralı'da yaptığı basın toplantısında başka ne istiyor? Diyor ki komisyon kurulsun. O komisyon da diyor yasayla kurulsun. Burada söylüyor. Sırtına giymiş olduğu o pahalı Lacoste tişörtüyle, verdiği pozlarla yayın yapıyor ve mesaj veriyor. Diyor ki parlamento diyor komisyon kursun, o komisyonu yasayla kursun ve buna diyor partiler dahil olsun. Başta benim partim DEM Parti önderlik etsin, dahil olsun, bunu yapsınlar diyor. Peki o komisyon kurulacak mı? O komisyonla ilgili de hazırlıklar devam ediyor. Peki bu komisyon ne işler yapacak? Bu komisyonun iki tane vazifesi var. Birincisi toplumu ikna etmek. Çünkü bundan önce o açılım saçılım sürecinde çalıştırdıkları akil adamlar projesi veya heyeti iş görmedi. Şimdi bunu kendileri mimarlığını yaptığı, arka planda kotardığı şeyleri hayata geçirebilmek için bir ikna projesi olarak kullanmak istiyorlar komisyonu. Peki ne yapacak bu komisyon? Türkiye'nin illerini dolaşacak, başka insanlarla görüşecek, başka onları ikna edecek, diyecek bak gördün mü? Parlamentodayız, biz milletvekilleriyiz, biz böyle karar verdik, siz de ikna olun. Bunu yapacak. Peki başka ne yapacak? O alçağın, terör örgütü elebaşının İmralı'dan gönderdiği talimatlarla yapılmak istenen yasa ve anayasa değişiklikleriyle ilgili hazırlıklar yapacak. Hem DEM Parti'nin arka koridorlarında hem de sarayın karanlık dehlizlerinde hazırlanacak olan yasa ve anayasa değişiklikleri bu komisyona getirilecek. Sonra denecek ki bakın bu komisyon karar verdi. Sonra bu komisyonun alt komisyonları oluşacak ve onlar hazırladıkları bu teklifleri, bu paketleri, yani tarafların pazarlıkları neticesinde karar verilmiş olan bu süreçleri hayata geçirmek için alınmış olan kararları ve teklifleri Götürüp alt komisyonlara ve meclisin diğer komisyonlarına intikal ettirecekler ve sonra süreç meclise taşınacak. Ve arkasında emperyallerin olduğu, küresel güçlerin olduğu ihanet projesi.